Hediyesi, hediye paketli.
Hoş geldin.
Günaydınlar. Bu da Meyra'nın hediyesi. Bu da paketli. Meyra seninkinde çok şaşıracaksın.
Yemin et.
Ya hiç almayacağım bir şey yaptım yani. Ama hani şeyini kıramadım yani.
Nasıl? İlk Meyra açsın. İlk Meyra açsın.
Şeyini kıramadım yani.
İlk Meyra açsın.
Hatırını kıramadım.
Kupa falan mı?
Yok.
İlk sen aç.
Hayır, hayır, hayır.
Seninkini biliyoruz zaten. Sen açsan olmaz mı?
Şey.
Sen bunu nasıl aldın?
Aa,
Sen...
Aldım işte. Ne yapayım?
Sıra bende. Bakalım hangisinden almış? Hangisi de.
Bilmiyorum ki.
hmm.
Ama onu çok ucuz aldım. Meyra orası öyle ama onda bir şey yok. Güneşten olmuş. Temiz yani bir şey yok. Ve or- o- orijinal yani şey değil.
Teşekkür ederim. Oo, orijinal. Ne kadar aldın? Ya çok teşekkür ederim.
Leyla suya ne çıktı acaba? Allah! Beğendin mi?
Çok mu sevindim?
Evet.
Beğendin mi? Oy benim balım. Sen beğendin mi?
Ben.
Babiş sarılalım, sarılalım.
Bakayım bakayım. Oo çok güzelmiş.
Bakayım içinde boyama şeyleri.
O da resim defteri yok.
Kız resim defteri. Sen kendi kafana göre yapacaksın güzel güzel. Allah.
Neyse resim defteri alırız.
Yanlış mı aldım?
Defteri yanlış almışsın ama bunu yanlış.
Pardon.
O da mı yanlış?
De, bu iyi ama öbürü kötü.
Bu doğru.
Ha öbürsünün şeyli mi?
Boyama kitabı.
Çizgili mi istiyorsun? Onu da alırım. Ondan da alırım tamam mı?
Yo üstündeki resmi beğenmedim muhtemelen.
Hayır hayır güzel.
Hayır.
Yo, içi boş diye mi acaba? Tamam ben içini dolu olanları da alırım.
Tamam boyama kitabı boyama defteri alırız sonra da.
Ondan da alırım o zaman.
Boyama kitabı alırız.
Gel bir sarılalım. Gel bir sarılalım. Sarılalım.
Ben sarılırım.
İkiniz de, ikiniz de, ikiniz de, ikiniz de, ikiniz de, ikiniz de. Oley! Ben Ceyda Suya bir tane şey de alacağım. İçinde resimli olandan. Değil mi? Tamam. Anlaştık. Ben onu bilemedim ama yani. Bir de aldığım yerde yoktu zaten ondan. Ondan alırım sana.
Sanki Meyra çok.